Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz can dostlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Allah'ım sabah uyandırmayı sağlıklı saatli nasip eylesin canlarım. Bugün fenomen babaanne fırında arkadaşlar pirzola tavuk budumuz vardı. Onu bir baharatla, yoğurtla, sarımsakla soteledim arkadaşlar. Yanına da patates koydum. 3 patates koydum. Canlarım, şurada da patlıcanımız var. Normalde yağla kızartıyorlar da. Onu da öyle bir değişik olsun koydum yanına. Onu da aynen. Unla, yoğurtla, baharatla. Arkadaşlar çok da güzel görünüyor ama. Şuradan şeyimizi bir alalım. Evet canlarım. Evet canlarım. Evet. Evet arkadaşlar, çok da güzel olmuş. Patatesler olmuş. Oo. Canlarım benim lokum gibi. Evet canlarım. Olmazsa olmaz çayımızı koyduk. Evet canlarım. Tabii ki. Bir de soğan koydum kenarlarına bir tane. Arkadaşlar çorbamız var. Bu aşurelik buğday arkadaşlar. Bir de havuç rendeledim. Çok güzel oluyor bu. Arkadaşlar pilavımız var dünden kalan, çorbamız var. Allah'ım olmayan adı versin canlarım. Çayımızı koyduk. Demin yaptığım kurabiye biraz önce. Onlar da sonra çayımızdan içeriz arkadaşlar. Allah'ım olmayana da versin canlarım. Allah'ım olmayana da versin. Helalinden versin. Allah razı olsun yavrularımdan canlarım benim. Evet. Bugün menümüzde bunlar var arkadaşlar. Dün misafirlikteydim, çekmedim. Tabii aceleye gelince olmadı, tabii ki söyleyemedim. Ondan bir gün önce yine misafirim vardı, unuttum arkadaşlar. Ondan dolayı video atamadım canlarım benim. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarımız olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım benim. Allah ve yar ve yardımcımız olsun.